Dondu ya. Heh. Merhaba millet. Ee, ben Klavye Şovalyelerinden Ata. Bugün sizlerle Bu Ne Biçim Oyun serisine başlıyoruz. Harbiden de bu ne biçim oyun? Şu anda oyun feci kasışta. Bir dakika.
Benim bilgisayarda oynuyor, bunda değilsin.
Ha, aynen. Araba geri gelmiyor.
Çünkü arabayı çalıştırmadım. Ben sana zor oyun dedim.
Ha anladım oyunu, tamam. Araba çalıştıracağız önce.
Ya ya ya.
Çek lan elini.
Çalıştırma. Ama ilk emniyet kemerini takacaksın. Oo ne oldu oğlum?
<laughs> Oha, bu ne lan, böyle şey mi olur?
Ya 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 ya.
Dur ve kontrollerden bakarız arkadaşlar.
Girmişken ayarları da düşür istersen.
Aynen, Fraps oyunu ee, dıt dıt söylemek istemiyorum.
Hoppattı. Siz
Hoppa hoppa <laughs> oldu. Şimdi bir dakika, grafikleri şey yapalım bir.
Bastik. Bastik. Bastik.
Oha!
Ben kaldırıyor.
Şunu biraz e, medium yapalım. Ee, bunu da medium yapalım.
Nickleri medium yap işte.
Aynen. High'leri. Bu ne lan? Ne dedi ki?
Dünya tekrar başlayacak gibi bir şey.
<laughs> Siktir et. Tamam, şimdi buradan kontrollere bakalım şimdi.
Anladım.
T'ye basıyor. Dur lan.
Ya T'den bir şey olmuyor bir şey be. Aman.
E tamam, E'den E'den araba, T'den T takıyoruz. Tamam.
T'den bir şey takmıyorsun.
Tamam, bir bok oluyor, tamam. Start again.
Ben sana bak göstereyim şimdi. B'den emniyet kemerini takıyorum. Tak oğlum.
Oğlum oyunu start again dedik ya. Tekrardan başlayacak geri zekalı. Çek, çek, çekil.
Heh.
Başladı hadi. Haha, kır kır.
Dur lan, geri vites almıyorum. Bas. Dur.
Ver ver ver. Sen ver. Ben çözeceğim.
Ben bu oyunda geri giderim.
Araba bozulmuş ki. Oğlum bak şuraya. Ha.
Heh tamam. Bas geri. Gel geri. Kaptır. Gelmiyor. Heh.
Ha. <laughs> Güzel oyun aslında ha. Şu Fraps oyunu sikti. Belli oluyor zaten ya.
Lan aa siktir. Aynen.
Ya dur versen oyunu kim çekiyor belli bile değil ya. Sen de mesaj gelip duruyor. Ya öğreneceğiz ya. Öğreneceğiz. Oha. Yaklaşık üç
Lan daha bir lan araba durdu senin yüzünden.
ikiye kat.
Kontak.
Ya oğlum bu nasıl oyun ya? Yemin ediyorum. Daha arabayı çalıştırmayı beceremiyoruz.
Bak ben beceriyorum.
Sen nasıl beceriyorsun lan? Çekil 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 çekil.
Doğru. Vites alayım.
Ananı.
Ya oğlum ver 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 ver. Ver ver.
Bu arabayı. Al boşu. Hadi siktir git.
Ver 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 ver.
Oley! Ay ananın.
Oğlum ya daha e, oyunda arabayı süremiyoruz ya.
Lan sen gelmeden yarım saat önce indirdim. Sen geldin. İşte ben indirdim. Daha dur.
Açıl ha. Daha araba ilerlemiyor ya. Lan bu nasıl oyun? Böyle oyun olmaz olsun.
Ver ver.
Böyle oyun olmaz olsun.
Almadım. Ver şimdi. Alacağım biri. Takacağım.
Oğlum videoyu sen mi çekiyorsun ben mi çekiyorum belli değil. Öğret en azından. Böyle oyun mu olur lan? Daha araba ilerlemiyor ya. Ay sinir oldum.
Olayı.
Settings'e gir. Ne yapıyorsun? Ay.
Direkt kursa gireceğim. Bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
He öyle desene.
Asansör müziği.
Dur dur.
Şimdi start. Neyse. Sen kurs yap. Kariyer olma. Ya serbest dolaşacağım, ben sana öğreteceğim şimdi.
Ya oğlum bak test yapalım daha iyi işte.
Ya kariyer yapıyorsun onda. Şimdi söyleyeceğim. Al sana bomboş yoluna giriyor işte. Ara.
Bu ne lan? <laughs> Geç oğlum geç geç geç. Güzel araba istiyorum ben.
Ya hepsi açık değil oğlum. Dört dört. Lan.
Geç bunu be.
Lan. Araya hareket.
Bu oyun arabayı.
Ya en iyi araba bu.
Tamam bu olsun.
Gel saat.
Tamam ya. O kadar iyi değil. Tamam o önemli değil. Hayır lan clear yap, clear yap. Tamam. E şimdi iki saat burada bekliyoruz.
Bakın şimdi. Ee, e, şimdi iki saat bekleyeceğiz. Hatta asansör müziği çal.
<laughs> Sen çal oradan bir şeyler.
Biraz da yiyek. Oturalım.
Aynen.
Tamam lan, girme telefona.
<laughs> Tamam.
Ee. Oha. Asiktir, telefon çaldı. Ay.
<laughs> Ya bu oyun ölü gerçekten arkadaşlar yani.
Çok ağır yükleniyor. Aa, chips.
Ne lan?
Ye.
Oha, iyi yürü git. Pislik ya.
Nane şekeri ye.
Iy, abi senin Allah bilir neler var.
Al fare. Oyuncu.
Dın dın dırı dın dırın dın gın dın. Ah. Bu oyun yüklenecek. Ee, biz oyunu oynayacağız.
Ben yük, o yüklenene kadar benim çocuğum olur.
Değil mi? Ah.
Yani ata da anne olmuş olur.
Ya bir git şimdi işine be.
Aa, aa. Nasıl espri?
Sapık sapık espriler.
Nasıl espri?
Sapık ya bu. Heh.
Ata video dışında da görüyoruz yani.
Ya. İyi bok git. Hadi be, bir şimdi bilgisayarı kıracağım ha. Kırayım lan bilgisayarını.
Allah alacağın yeni bilgisayarı al.
Hayır, alamaz. Müthiş bir bilgisayar oldun yani. Şimdi ölmek mi olur? <laughs> Emin misin?
Alama, almayacağım. Yani.
Git babam dedi bak, e, bizim tanıdık var bir tane şimdi. E, bilgisayardan anlıyor. Bilgisayarcı zaten mühendis. Git ya Hasan abi var.
Bilgisayar zaten mühendis.
Biliyorsun değil mi Hasan abi?
Evet.
<coughs> Git ona sor dedim. O bilgisayar güzel, bu performansı iyi bir bilgisayar derse alacağım dedi.
Emniyet kemeri
Emniyet kemeri B'den takılıyor. Tamam tamam. Dur lan. Al.
Vites, vites, ay ananın amı.
Vites, vites, vites.
Vites yüksel.
Nasıl üçe basıyorum bir bok oldu yok.
üç değil W.
Nah W.
Ya sana taşı. Ne oldu?
Heh tamam. Ver.
İçten bak şu gıcık oluyorum. Bunu ayarlayamam.
Bok gibi ses çıkıyor. Dıştan oynayalım.
Bak vites S'ye basılı tutacağım.
Aynen.
Debriyaja basıyorum. Tak yükselteceğim. Okey.
Tamam.
Kornayı falan bilmem onları söylüyorum.
Aynen onları geçelim.
Evet şimdi konuşalım.
Spin atıyor mu lan bu? <laughs>
Spin değil o. Spin'i tuvalet kalkarken atarsın. Senin atacağın drift olur. Nasıl olur ki?
Ya aman o kadar da ilgilenmiyorum arabayla.
Vites yükselsin. Lan W.
Üçe basınca da oluyor ki.
Böyle siktir.
Siktir git lan şuradan. Hamını doksan dokuzda gidiyorum.
Evet, kanal hakkında konuş.
Evet, kanal hakkından konuşuyorum.
Kanal çok güzel.
Kanalın arkasından konuşuyorum. <laughs> Ne oluyor lan?
Kırmızı yana çıktı oluştu.
Şimdi çarparsam araba kırılıyor mu? Ya kırılsaydı çarpacaktım. <laughs> Sinyal vermiyorum. <laughs> Oha!
Oha! Neye bak?
Oha! <laughs> Aa! Sıçtık.
Ya ya ya.
Dur lan ben yaparım.
Dört. Dörtleri yaktın.
Nasıl yaktın lan? Ama E'ye basacağız.
Dörtteyken araba kaldırmayı deneyen tek insan.
<laughs> Evet. Kalkacak ama.
Vitesi boşa alsan diyorum.
Dur alayım.
Oynamayayım arabadan da mı anlamıyorum?
Oğlum ben o kadar ya köyde sürdüm araba şimdi yani.
Ya o da annenin kucağına.
Ya yürü gitme. Annem araba sürmeyi bilmiyor ki.
Dört yaşında.
Evet bilmiyor. Hayır. Niye kalkmıyorsun lan? Çünkü vites boşta.
Çünkü
<laughs>
dörtler benim.
Senin araban. Tamam ver ya, ver, anladım.
Oha!
Oha! Kırılıyormuş lan.
Hayvan herif.
<laughs> Kırılıyormuş lan araba.
At şunu.
Sen yaktın mal. <laughs>
Klavye olduğunu yapıyorum.
Ya oturdum, bekle oturdum. Tamam ver. Ver.
Bir dakika,
Mah altıda gidiyor işte bak, al sana altıda gidiyor araba. Çek ben yaparım.
Buradan Z'den
Salak T'ye basacağız. Bak geri zekalı.
dörde al şimdi.
Dur araba bir.
Bak şu kırmızıya gelince bir vites atlaman gerekiyor.
Ha.
Beşi al şimdi. Dur alma. Bas gazı. Yani sana da araba kullanmayı ben öğreteceğim.
<laughs> Hiç polis yok mu lan bu oyunda?
He, G T A bu.
<laughs> Oğlum polis olsa heyecanlı olurdu lan oyun. Dur şöyle bir geçireceğim şu arabayı.
Lan oyunun adı City Car. City Car.
<laughs>
Driving.
Güzel oyun ha. Oh.
Oynamayı bilene. Ne yapıyorsun ama?
<laughs>
Şimdi buradan hiç çıkamayacağım. Parkur etmiyorum.
Ötme. Boşalmadık biz. Dur boşalalım şimdi.
Aa.
Vitese. Vitese boşal, vitese boşal, vitese boşalalım. Ha. Şimdi arkadaşlar. Ha, T. Geri gel. Sıfır. T'de sıfır, T sıfır. Yok lan T bir. R'ye nasıl alıyoruz? Hadi. He? Q W.
Yardım etmeyeceğim dedim. Ya ver şunu.
Dur lan, R'ye nasıl alıyoruz?
Bak bu benim çok eski bir dayım. Arabayı stop ettire ettire götürüyorum.
<laughs> Ver ver.
Dur.
Biri al. Salak çünkü stopta.
Aa. Neyse çık.
Spin at bakayım. Neyse atma, salla kalk kalk de bir.
Dur lan şimdi hep koordinasyon, koordinasyon bozuluyor lan. Al boşa. Bas T'ye. E'ye bas. Diyoruz ata bak.
Tamam ben oyunu.
Bir saatte bir araba kaldı.
<laughs> Aynen. <laughs>
Bak bakın tabelalar kaldı.
Ya oğlum elini çek şimdi çarpacağım.
Modern araba. Sağa sap. Sağa sağa. Sağa sap yapıyor. Görüyor musun? Vites yükseltmeleri biraz sağ. Bak kırmızı da. Kırmızı da sen nasıl araba kullanacaksın?
<laughs> Vites hala kırmızı.
Ata.
Heh.
Kan çıkar yemin ediyorum.
<laughs> Telefonu çalıyor, get getirsene. Bora arıyordur kesin. Bora arıyordur kesin bak. Demedi deme. Demiştim.
Alo.
<laughs>
Efendim.
Tamam.
Oldu da videodayız biz. Videodayız, tamam birazdan geleceğiz. Ata şu an araba sürmeyi öğrenmeye çalışıyor. A- araba sürmeyi öğretmeye çalışıyorum ama bir yapmadım.
Sen bu gibi bir öğretmensin.
City Car Driving. He duymuyorlar seni, dur dur. Bağır bağır. Merhaba arkadaşlar, ben Klavye Şovalyeleri.
<laughs> Salak bu çocuk ya.
Gibi geldi.
Oğlum sen mal mısın?
Neyse hacı.
Bora sen mal mısın abi? Oradan duyarlar mı seni?
Yarın.
Altıda araba kaldırmayı deniyor. Dur dur. Bir şey alacağız. Tamam. Sakin sakin sakin. Kan çıkmayacak.
Araba geri geri gidiyor.
<laughs> Boşta araba kaldırılır. Dınınını. Kalk lan. Bak abinci o araba kaldırdı.
Kaldı lan.
Vites. İki al.
Ha?
Şimdi gazdan çek iki dakika. Şimdi bas. Böyle kullanılıyor. Sen hep gaza asılıyor.
Ya ne bileyim oğlum. Need for Speed de öyle şimdi.
Need for Speed değil, daha gerçekçi. Yani şahsen ben araba kullanmayı bilen biri olduğum için.
Evet. Oğlum şu dörtlüleri kapa lan.
Hayır.
Ya daha çok sıç, daha çok sıç.
Saçma ki. El fren çekmemiz. Devam.
Yanlışlıkla korna ve ışıkları yakmayı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Lan!
O siktir.
Ya kadar ne yaptın ya? Abi ne yapıyorsun?
Oha.
Yalnız piksel piksel bakar mısın? Bir dakika şimdi ben olayı anlamadım bir dakika. Bu arabayı boşa alacağım. Dur boşa alacağım arabayı.
<laughs> F'ye basmıyoruz, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Araba ters döndü. Benim tahtı.
Stop ettir etti. Aynen.
Benim tahtı çalıyor ya.
T bir araba boştu. Heh.
Boşta değil şu an. Bas bas debriyaja bas. Hayır. Tamam. Bir al. Tamam bastım. Oha.
Öküz gibi geçirdi ya.
Deli misin diye. Ata arabanın arkasında kan izi var lan. Ne yaptın?
<laughs>
<laughs>
Lan Kader sıçtın batırdın yemin ediyorum ya.
Ver hemen döndüreyim seni.
Oğlum bir e, e, şu anda teknik arızalar yaşıyoruz arkadaşlar. Oyun.
Değil bir siktir.
Ne oluyor lan?
O siktir uçuyor.
<laughs> Aynen ha.
Ananı. <laughs>
Geçirecek oradan o otobüs bize yalnız ha.
Lan arabayı uçurdum. Siktir.
Ne oluyor lan? Gerçekten arabanın tekerlekleri yok.
Lan siktir lan. Lan biz tekersiz mi sandın?
Aynen lan.
F'den bence araba sikiliyor.
Bence de.
Araba sikilmiş ama korna çalışıyor. Dur lan map'i açtım. Map'i kapadım ama.
Kader ne yap? Abi ne yaptık biz ya bu arabaya? Ağzına sıçtık. Oğlum arabanın tekerlekleri yokmuş lan.
Lan gene yaktım dörtleri.
<laughs>
Neyse şimdi çık çık. Bitirelim bence. Çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar. Ee...
Eğlence. Aa bak tekerlekler orada kalmış.
Oha!
Yok yok bak. Kapayınca gözüküyor. Ne?
Her neyse arkadaşlar, ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, City Car Driving oynadık arkadaşlar. Home versiyon. Ee, gayet eğlenceli bir video oldu. Eğlendik. Güzel araba, araba, aynen arabanın.
Arabanın amına koyduk.
E, arabayı süremedik arkadaşlar.
Bak işte.
Arabayı süremedik.
Belledik.
Evet, e, bizden e, şoför olmaz arkadaşlar diyoruz.
Benden olur bundan olmaz.
Yürü git lan.
Ne yap?
Her neyse arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorum at.
E, klavyenizi keskin tutun diyorum ve hoşça kalın.